Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için yine Satürk oğlu ve sevgilisi Ata Ay Yıldız'ın muhteşem bir geceden kısa görüntülerini getirdim. Görüntüler kısa zamanda büyük beğeni topladı. Sılı tüftü oluyorsunuz. En muhteşem gecelerde Ve e, Tüm konuk olduğu e, Geceleri e, Mutlaka sevgilisi Atay Yıldız'la birlikte katılıyor İşte bu geceden Yeni görüntülerdi. Şu anda görüyorsunuz Muhteşem Muhteşem paylaşımdı Yeni görüntülerimin devamı var Sonuna kadar izlemeyi Beğenmeyi unutmayın. Sıla Türkçü muhteşem görüntüler getirmeyi devam edeceksin.